Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. İz talaat cinazetun derken bir cenaze çıkıverdi. Bir cenazeyi çıkardılar hanelerden birinden. Fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Durumu gören Hazreti Peygamber buyurdu ki mustarihun ve musterahun minhu. Yani rahata kavuştu yahut kendisinden rahata kavuşuldu. Kulna dedik ki ma mustarihun ve musterahun minhu. Yani rahata kavuştu demek ne demek? Kendisinden rahata kavuştular demek ne demek? Fekale sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine salat ve selam üzerine olsun dedi ki el mu'minu, mümin adam, yemutu ölür ve yesterihu min avsabid dünya. Böylece dünyanın sıkıntılarından, hastalıklarından, dertlerinden rahata kavuşur. Ve belaiha ve musibatiha ve belalarından ve musibetlerinden mümin adam ölünce rahata kavuşur. Allah bize de öyle bir rahata kavuştuğumuz bir ölüm. Öylesini Cenab-ı Hak'tan dilemek lazım. Çünkü ölümle birlikte sıkıntıların başladıysa yandın demektir. يَوْمَ يَرَوْنَ الْمَلَائِكَةَ لَا بُشْرَى يَوْمَئِذٍ لِلْمُجْرِمِينَ. Mücrimler o gün melekleri gördüklerinde Cenab-ı Hak dedi ki hiçbir güzel şey duymazlar. وَيَقُولُونَ حِجْرًا مَحْجُورًا. Söylenen sadece yok yok. Adam ne dese yok diyorlar. Olmaz diyorlar. وَالْكَافِرُ kafir adam ise yemutu ölür ve yesterihu minhu'l ibadu. Millet ondan rahata kavuşur. Kullar ondan rahata kavuşur. Vel biladu memleket ondan rahata kavuşur. Ve'şşeceru ağaçlar ondan rahata kavuşur. Ve'devabu hayvanlar ondan rahata kavuşur. Kafir adam böyledir çünkü sistemle uyumsuzdur. Sistemin sahibine karşı mesafeli durduğundan, ona karşı büyüklenip diklendiğinden, onunla iyi bir ilişki başlatmaya yanaşmadığından sistemle de hep uyumsuzluk gösterir. Hep diş geçirmeyi, kullanmayı, tüketmeyi esas alır. Hani vaktiyle ben bir böyle bir kısa görüntü yayınlamıştım. İniyor. Yılanı çekiyor, çorap yapıyor kendisine. Tavukları hop hop yapıyor. Top diye fırlatıyor. Ayıyı alıyor, üzerinden kürkünü giyiyor böyle. Her şeyi hızlıca tüketiyor. Halbuki mümin adam saygılıdır. Helal daireyle sınırlı kalır. Gereksiz tüketmez, heder etmez, israf etmez. Ortamın dengesine karşı duyarlıdır. O dengeyi korumaya çalışır. Çünkü denge sahibinin bu dengeye emanet ettiğini bilir. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Yeryüzü salahına kavuşturulmuşken sakın ha ifsad etmeyin diye وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانِ Göğü kaldırıp dengeyi kurdu. En la tatgav fil mizan. Sakın ha dengeye kastetmeyin, bozmayın. Ama kafir adam böyle değildir. O buranın sahipsiz olduğunu düşünür. Rastlantıların ürünü olarak görür. Dolayısıyla da mal bulmuş mağribi gibi, bu mağribinin de çok günahına giriyoruz. Ne yapmış bilmiyorum ama sorumsuz davranır, hoyratça davranır. Dolayısıyla ölünce de herkes yaka silker ondan huzura kavuşur. İyi ki gitti diye. Hayvanlar dahil, ağaçlar, millet, memleket. Böyle buyurmuş, salat ve selam üzerine olsun, bir cenazenin kaldırılışı esnasında. Belli ki o cenazeyi de tanımıyor. Çünkü bilse ona ilişkin konuşurdu belki. Ama genel manada hani kim olduğunu bilmeyerek bir cenaze olduğunda ya rahatına kavuştu ya da millet ondan rahatladı demiş. Ama hangi perspektifi aktarıyor? Yani hayat bir bütün olarak iptila anlamında yaşanır, bir sınav anlamında yaşanır. Sonuç ölüm anında bir netice olarak yankılanır, ortaya çıkar. Tabii hakikatini biz bilemeyiz. Biz cenazeyi kaldırıp götürüyoruz. Ama hak katında onun durumu bellidir. Böylece etrafındakilere de şu mesajı veriyor. Yani ölünce siz de bu iki seçenekten biriyle hayattan ayrılacaksınız. Ya millet sizden kurtulduk iyi ki öldü diye şey yapacak. Dağlar, denizler, havalar, sular, her şey. Ya da siz ayrılırken dünyadan kurtulduğunuz için rahata ereceksiniz. Ya dünya sizden kurtuluyor ya siz dünyadan kurtuluyorsunuz. Bu yaşadığınız hayata bağlı, nasıl bir hayat yaşadığınıza bağlı. Bu rivayet İmam Buhari'nin sahihinde varmış. 6147 nolu hadis.